Merhaba, ben Elçin. Bugün size bu videoda isim soyisim bulunan listenin sadece soy isimlerini getireceğim. Bunu yapmanın birçok yöntemi var. Biz bu videoda sağdan uzunluk ve bul formüllerini kullanarak yapacağız. Bu formüllerin nasıl kullanıldığını görmek için hadi videoya. Öncelikle sağdan formülünden bahsedeyim. Eşittir sağdan yazdığınızda açıklaması buraya gelir. Bir metin dizesinin son, yani en sağdaki belirtilen sayıdaki karakter ya da karakterlerini verir. Yani sağdan formülünü yazıp bir metni seçtiğinizde ardından noktalı virgüle basıp sağdan kaç karakter almak istediğinizi yazdığınızda, örneğin Excel beş harfli ve beş sayısını yazıyorum. Yani sağdan beş karakterini alıyorum. Parantezi kapatıyorum. Bana direkt Excel yazısını verdi. Sağdan formülünü aşağıya doğru çektiğimde bütün A sütunundakilerin sağdan beş karakterini, yani beş harfini veriyor olacak. Eğer başında boşluk varsa boşluğu da karakter olarak sayar ve boşluk kuti yazar örneğin veya boşluk özer yazar veya buradaki son beş harfi olan irgeni verir. Dolayısıyla soy isimleriniz hep beş harf değilse sağdan formülünü direkt kullanamazsınız. Bunun için uzunluk ve bul formüllerini kullanmamız lazım. O yüzden size uzunluk formülünden de bahsedeyim. Eşittir uzunluk yazdığınızda bir karakter dizisi içerisindeki karakter sayısını verir. Uzunluk yazıp parantezi açtım. İlgili metnimi seçtim. Parantezi kapattım. Seçtiğim hücrenin içinde kaç karakter olduğunu verir. Örneğin on üç yazdı. Elçince yedi karakter, Excel beş karakter, yedi artı beş on iki. Bir de burada boşluk var. Bu boşluğunu da saydığınızda on iki artı bir on üç karakter olduğunu görüyorsunuz. Bu formülü aşağı kadar çektiğimde her hücredeki karakter sayısını verecektir. Bir diğer formülümüz ise bul formülü. Eşittir bul yazdığımızda bir metin dizesini diğer bir metin dizesi içerisinde bulur ve bulunan dizenin başlama konumunun numarasını verir. Büyük harfe, küçük harfe duyarlıdır diyor. Bul dedim, parantezimi açtım. Neyi bulmak istediğimi soruyor. Ben burada mantık olarak buradaki boşlukların kaçıncı sıra olduğunu bulmak istiyorum. O yüzden buraya boşluk koyacağım. Yani boşluğu bulmasını istiyorum diyeceğim. Fakat boşluğu direkt böyle koyamam. Eğer bir formül içine metin yazıyorsanız ne yapıyordunuz? Tırnak işareti içerisinde kullanıyordunuz. Tırnak işareti, boşluk, tırnak işareti, bulacağım metin bu. Noktalı virgül dedim. Hangi metnin içinde bulayım diyor. Buradaki A üç hücresinin içinde bul diyorum. Nereden başlayayım bakmaya diyor. Soldan başlayarak birinci sayısından başla, yani ilk birden başla diyorum. Parantezi kapattım ve Enter'a bastım. sekizinci Karaktermiş boşluk. Formülü aşağı doğru çekiyorum. Gördüğünüz gibi her bir hücredeki boşluğun kaçıncı sırada olduğunu verdi. Örneğin buradaki Ayşe Kuti örneğinde Ayşe dört harfli, beşinci sırada ise boşluk var ve beş yazdı. Peki ben uzunluk ve bul formülünü nasıl kullanacağım? Benim yapmak istediğim ne? Aslında burada manuel olarak yazdığım beşin yerine öyle bir formül yazayım ki her birindeki burada beş ise beşi bulsun, beş sayısını bulsun. Burada dört ise dört sayısını bulsun. Burada altı ise altı sayısını bulsun ve sağdan o kadar karakterli metni yazsın. Burada uzunluk on üçtü, bul sekizdi. Bu ikisinin farkını aldığımda ben neyi bulurum? beş. Her birini aşağı doğru geçelim ve kontrol edelim. Örneğin Fethi Kocaman. Kocaman yedi karakterli. Dolayısıyla aslında benim kocaman yazmam için buradan sağdan deyip yedi yazmam lazım. Ben peki yediyi nasıl buluyorum? Uzunluk formülüyle on üç eksi bul formülüyle altı, on üç eksi altı eşittir yedi. Aynı örneği Öztuna için verelim. Öztuna altı karakterli. Öztuna yazmam için sağdan formülüne buraya altı girmem lazım. Peki ben altıyı nasıl buluyorum? Uzunluk formülünden bulduğum karakter sayısı on iki. Bul formülünden bulduğum sıra altı, on iki eksi altı, altıyı buluyorum. Dolayısıyla burada fark aldığım yere ne yapacağım? Uzunluk diyeceğim. Eksi buradaki formülümü kopyalayacağım. Eksi diyeceğim bu. Yani bunun sonucu gördüğünüz gibi aynı şeyi verdi. Burada yazdığım yeni formülümü ise sağdan formülün içinde yazdığım karakter sayısı yerine yazacağım. Yani beşi silip buradaki formülü kopyalayacağım. Enter'a bastım ve bu formülümü aşağı doğru çektiğimde gördüğünüz gibi bütün soy isimlerini yazdı. Eğer olur da iki soy isminiz varsa burada iki soy ismi birden gelecek. Çünkü yaptığı şey ilk boşluğu bulmak. Eğer buradaki Simge ve Akalan isimse, sadece Lale soy ismi ise ve bu Lale'yi sadece getirmek istiyorsanız o zaman formülü değiştirmeniz gerekiyor. Burada boşluk bulması için burada ilk bulduğu boşluğu yazdı. İlk bulduğu boşluk altıncı sırada. İkinci bulduğu boşluğu yazmadı. Neden? Çünkü birinci sıradan itibaren başladı. Dolayısıyla bu birin yerine daha büyük bir sayı yazıyor olmanız lazım. Örneğin on yazdım. onuncu sıradan itibaren başladığı için onuncu sıradan sonraki ilk boşluğun sırasını yazdı ve Lale soy ismini getirdi. Bu onu da otomatize etmek tabii ki mümkün ama bu videonun konusu değil.
Size bonus olarak da büyük harf formülünü göstereyim. Buradaki soy isimleri büyük harfle yazmak istiyorsunuz. Bu formülümü kopyaladım ve buraya yapıştırdım. Bu formülün başına büyük harf formülünü yazarsanız büyük harf ilgili metni büyük harfe çevirecektir. Bu formülümü aşağı kadar çektiğimde bütün soy isimlerim büyük harfle yazmış oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz Elçince YouTube kanalına abone olmayı ve aşağıdaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Daha fazla Excel kısa yolları ve formülleri ile ilgili bilgi almak isterseniz Excel alt çizgi kısa yolları ve Excel Shortcuts Instagram hesaplarımı takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere.